Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet, Zeyna kızımızı şöyle bayağıdan beri yakından göstermedik. Şöyle gösterelim arkadaşlar, bakın iz sürüyor. Ne izi sürüyor bilmiyorum. Belki tavşandır, belki domuzdur. Belki tilki milkidir. Yani şu an burnuna bakılırsa hareketlerine tavşan gibi. Çoban köpekleri tavşana da gider de tabi kupaya kadar gitmez arkadaşlar. Bakın şöyle yaklaştırayım. Aksiyon kameramızla yaklaştıramıyoruz. O yüzden sıkıntı oluyor biraz. Yani tam net bir şekilde hareketlerini gösteremiyoruz arkadaşlar. Bakın gezeliyor. Ama şeyi göremedim. Ne paşa arkadaşlar ne de şey yok piyasada. Diğerleri. Bakın Karabaş da burada. İkisi burada. Onlar ben burada olduğum sürece gelirler, geri gitmezler. Ama göremedim. Onların şu an buralarda olması lazımdı. Paşa da yok. Paşa buralarda da arkadaşlar. Daha da şey inşallah geri gitmemiştir. Hani geziyor kızımız. Maşallah arkadaşlar. Çok güzel, çok aktif her zaman için. Bugün Zeyne'ye yer vermek istiyorum videomda. Ona biraz vakit ayıralım. Onu daha yakından tanıtmak istiyorum. İnşallah böyle kısa kısa sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Ateşimi yaktım. Artık öğlen oldu. Köpeklerimiz yanımda. Davarımız aşağıda. Bugün sadece Karabaş bizde. Bakın davar gözüküyor mu bilmiyorum ama. Görünüyor arkadaşlar şurada. Şu şekilde bakın. O aşağıda görünüyor. Evet. O karşıda da davar var. Mehmet abinin davarı da orada. Aradım bozoğu tut dedim. Bugün arkadaşlar et var. Bonfile. <laughs> Ne derler bilmiyorum arkadaşlar, canını çekmesin. Yapmaya çalışacağım, inşallah yaparım. Bakalım bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah olursa yiyeceğiz. Davarımız da gitmezse, bize izin verirse güzel olacak. Çok da konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Videomuz çok da şey olmasın. Gereksiz yere uzamasın. Ha böyle yaktım işte. Müthiş manzaranın eşliğinde. Normalde Mehmet abi çağırdı beni. Yanımıza geldi ama davar burada diye gitmiyorum arkadaşlar. İnşallah davar da bize müsaade eder. Bugün burada azığımızı yiyeceğiz inşallah. Yine ovadayız. Hadi bakalım. Çok da konuşmayalım. Sofrada buluşuruz inşallah. Evet arkadaşlar. Bakın. Ta oradalar bakın. Orada bir hareket var. Davarı çevirmeye gidiyor arkadaşlar. Koyun yukarı gidiyor diye çıktılar. Bozok da onların arasında. En fazla bu kadar yaklaştırabiliyoruz. Aha.
Artal geçiyor. Bizim davarımız da aşağıda arkadaşlar. Hemen altımızda bakın şu tarafta. Ne haber lan kartal? Beni leş sandın eline. Etin kokusunu mu gördün? Her neyse arkadaşlar. Öyle bir göstereyim dedim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Etimi ateşin üzerine attım. Vallahi artık kömür, köz olursa olsun. Uncuktan bir şey olmaz. Şu köpeklerimin terbiyesine bakın köpeklerimin. Bu kadar et kokuya da hiç geliyorlar. Bakın orada ekmek var. Terbiyeliler. Onları ben terbiyeli yetiştirdim. Vallahi arkadaşlar. Çoban etsiz kalmaz. Onu bir söyleyeyim yani size. Eğer çobanısan et yersin. Bugünkü menüde de et var. Allah'a şükür, Allah olmayanlara da versin diyelim. Ha böyle koydum kalın kalın. Acelem var arkadaşlar çünkü davar ya durar ya durmaz. Geri döndüler ama Allah'a şükür. İnşallah durarlar. Bozok gidiyor arkadaşlar, bozok bakın. Şöyle çekeyim, telefonla çekeyim sizlere. Evet arkadaşlar, olduğu kadar çay falan yaptım ama davar bayağı bir gitti. Davar te karşıya geçecek arkadaşlar. İnşallah dönerler. Aşağıdan bir davar daha geldi. Onların karışmaması lazım. Bakalım bir arkadaşlar. Davar dönecek gibi bizim davar ama inşallah döner. Yemeğiz yine zor zahmet yiyeceğiz. Ayakta yiyeceğiz herhalde. Şunu koyayım da arkadaşlar ekmeğin arasına. Bakalım olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ne kadar gözükür bilmiyorum ama acelem var. Çabucak yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Çok da pişmemiş ya. Neyse arkadaşlar, ben yemeğimi yiyeyim de sonra yine görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Allah. Doğuzun bir gram bir şey yiyemedik. Çünkü davar gitti. Bakın burada da davar var. Davardan ziyade köpek de var. İnşallah bizim paşayla şey olmazlar. Aslında paşayı bağlasam iyi olurdu. Ama bir sıkıntı olmaz ya herhalde. Çay falan içemedim. Şu davarı çevirsem inşallah tekrar çay yapma fırsatımız olur. Bu arada hem Paşa'da hem Zeyna'da bir nezle sorunu var arkadaşlar muhtemelen. Çünkü ikide bir burunlarını çekip duruyorlar. Gel, gel. Gel oğlum gel. Paşa gel. Paşa yine oradaki köpeğe gidecek. Gitme gel. Gel, gel. Gel oğlum gel. Gel, gel. Gel, gel. Şurada bir köpek kazınıp duruyor ama. Paşa gel, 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 gel. Gel oğlum gel. Gel buraya gel. Şşt, gel, gel, gel. Paşa gel. Gel oğlum gel, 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 gel. Gel oğlum gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Şşt. Paşa'ya bak paşa'ya. Gel, gel, gel. Şşt. Gel, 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 gel. Bu normalde çoban köpekleri birbirlerine boğuşmaz arkadaşlar. Kolay kolay bir şey olmadığı sürece. Gel, gel, gel. O abi zaten tetikte olanı bağladı. Biraz hani aksi olanı. Onda da biraz paşa gibi şey olan var. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Paşa gel, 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 gel. Boğuşmasın arkadaşlar hiçbiriyle. Çünkü Allah'tan bizim dağlı mağlı yok. Onlar olsaydı ortalığı karıştırırlardı. Biraz karabaş çekiniyor.
Gel oğlum gel. Gel. Bir de arkadaşlar, Allah'tan paşanın yanında onu böyle tetikleyecek bir köpek yok. Yoksa zapt olması çok güç. Evet, paşa geldi. Uyamıyorlar arkadaşlar. Normalde orada mesela bak şu anda 2, 4, 5, 6, nereden baksanız 6-7 tane köpek var. Kupayları da sayarsak. Ama hepsi bir olup da normalde paşaya dalabilirler ama artık dalamıyorlar mı? Yoksa terbiyeli oldukları için mi? Çünkü bunlar da sürekli sürekli çoban köpekleri var arkadaşlar. Burada bir tane iki tane değil. Sürekli burada çoban köpekleri karşılaşıyor. İlla ki kimse hiçbir köpek, kimse kendi köpeğini boğdurmaz ama hani şey yapmak istemiyorlar galiba. Öyle boğuşturmak istemiyorlar. Bence doğru olanı yapıyorlar zaten. Boğuşmamaları lazım çünkü bir kapışırsalar arkadaşlar 10 köpek, yani altta kalanın canı çıkar. Öyle söyleyeyim. Hep terbiyeliler, böyle boğuşa meyilli köpekler değiller. Zaten olması gereken de bu diye düşünüyorum. Tabii şimdi bizim paşa köyde çok köpek olmadığı için hırsını alamıyor. Açık konuşayım arkadaşlar, ben vurmam. Yani boğuş yaparken ayırırken vurmadan ayıracaksın. Öyle bir zopa bir zopa yapıştırırsan köpek yılar. Yıldığı zaman da ne olur? İşte böyle tırsak olurlar arkadaşlar. Yani boğuştan yüzleri olmaz. Allah arkadaşlar, o kadar et yaptım, şey yaptım. Yemek nasip olmadı. Birkaç lokma alabildim çünkü davar geldi. Ta nereden nereye. Artık davarı çığıracağım mı? Ne yapacağım? Bilmiyorum ama bir yer çekeceğiz bakalım. Üst tarafta yol olmasa ormana bir alı giderim de yol var. Dediğim gibi arkadaşlar, köpeklerin paşa da zaten uzun zamandır var bu. Yani kurttan önce de vardı. Şöyle burnuyla bir arada nefes almaya çalışıyor. Onu da doğru düzgün hani beceremiyor. Büyük ihtimal nezle midir nedir? Pamuk da öyleydi. Pamuk iyileşti ama arkadaşlar. Yani sonradan iyileşmişti. Herhangi burunlarında bir akıntı yok ama Böyle bir sanki burunlarından nefes alırken zorlanıyorlarmış gibi oluyor arada. Bilmiyorum, belki üşüdüyor olabilirler. Veterinere de sormak lazım. Muhtemelen nezle hapı iğnesi verecektir. Karabaş. Karabaş'a baksa davarı şey zannetti. Bunlar zaten bir yetişsin arkadaşlar. Bunların önüne durulmaz ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Davarın önüne geldik. Bizim davar ta nereden nereye geldi bakın arkadaşlar. Biz ta neredeydik, nereye geldiler? Olmadı geri çevirmem ya. Aha buradan doğru zaten bakın. Şurada vericiler gözüküyordur. Bizim orası zaten bizim mevki. Ormandan doğru hop çıkartırız yukarı. Ama işte ana yol olduğu için biraz yukarı geçirmek riskli. Yani arabalar göremez. Frene basamazlar arkadaşlar bir anda. Hayvanların içinden hop geçerler. O kadar hayvan telef olur. Bir de hayvanın telef olması bir şey değil. Yasak arkadaşlar. Yani adamın masrafını da sen karşılıyorsun. O kadar hayvanın gittiği gibi karayollarında hayvan otlatmak yasak. Yani özellikle de başıboş hayvan bırakmak yasak. Araba çarptığı zaman sen suçluluyorsun. Neyse. Bakalım arkadaşlar, şu davarı bir toplayayım. Artık planı projeyi çizeyim. Tekrar kayda başlarız. Evet arkadaşlar. Zor olan kısmı atlattık. Bakın burada böyle domuzlar var. Ne kadar sürtülmüş. Şimdi o kurdun olduğu bölgeye çıkıyor bu yol. Davarı ana yoldan geçirmek çok sıkıntılı arkadaşlar. Allah'a şükür. Araba falan gelmeden geçirdik. Artık yavaş yavaş kendi bölgemize girdik. Şimdi o kurdun bulunduğu, paşanın boğduğu kurdun yanına gidiyoruz. Bayağıdan beri gitmiyorum. Yani bu yolun üstünde aslında gitmiyoruz yani. Onun yanından geçeceğiz. Bakalım kurttan bir haber var mı?
Şimdi yaz sezonunda arkadaşlar, yazın 1-2 saat içinde videomu çekiyordum. Ormana giriyorduk. Bir video oluyordu zaten. Ama artık kış sezonuna girdiğimiz için sabahtan akşama kadar video çekme imkanım var. Şimdi hava burada tam 5.30 civarı kararıyor. 5.30-6 gibi. Yani 6'yı bulmuyor arkadaşlar. 5.30'dan sonra kararmaya başlıyor yani. Bu yüzden dolayısıyla biz de hayvanlarımızı 5 gibi götürüyoruz köye. Hatta 5'i geçiyor bazen. 5'i 10, 5'i 20. Şimdi arkadaşlar ormanda videomu düzenleyip yükleme imkanım var. Yalnız evde internet dururken niye ormanda kendi internetimden harcayayım? Bu yüzden dolayısıyla videolarımızın saatini bir saat ertelemiş olacağız. Çünkü ankette gözüken o. Yani 5.45'te de 6.45'te çok rahat bir şekilde yetiştiririz. O yüzden dolayısıyla videolarımız artık 6.45'te gelecek. Herkes de haberdar olsun. 5.45'te niye video gelmedi diye söylemeyin. Bu arada yine kocaman bir domuz gitmiş arkadaşlar. Bakın. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ya bugün de arkadaşlar hava bulutlu ama hani bir açıyor bir kapatıyor. Çok nem var. Yani adamı çok daraltıyor arkadaşlar. Bugün bayağı bir yoruldum vallahi. Daha da akşama 1,5 saat var arkadaşlar. Bizim davar durmaz, daha pelede koşar. Yapacak bir şey yok. Nereye giderse gitsinler. Şimdi kurdun yanına geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Tabi kurttan eser kaldıysa bilmiyorum ne oldu, son hali neydi. Yakın plandan dişlerini göstermeye çalışırım, merak ediyorlardı. Allah arkadaşlar çok büyük bir domuz, daha çok yeni gitmiş. İzi çok taze belli. Aha. Evet arkadaşlar. Bizim burada kurt murt kalmamış. Tüyleri var ama bir şey onu götürmüş. Allah'a kalmamış. Kokuyor. Ama kurttan eser yok. Ulan biz onun dişlerini alacaktık. Evet arkadaşlar buradaydı. Ama bir şey kalmamış görmüş olduğunuz gibi. Nereye götürdüler? Onu da bilmiyorum tabi ama burada yok.
Buralarda yok. Demek ki gitmiş. Bir şey. Aa, paşaya bak paşaya. Arkadaşlar paşa ya bir şey sezdi ya da kurdun kokusuna. Oğlum, oğlum, oğlum. Galiba şu tarafa götürmüş arkadaşlar. Aynen burada bir sürme işlemi olmuş. Bakın paşa. Tilkiler milkiler götürmüş olabilir. Akşam akşam bir aksiyon yaşıyoruz mu? Gitmiş arkadaşlar. Oğlum ha kızım, ha kızım, ha kızım. Tut, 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 tut. Paşaya bak paşaya. Bir hareket bekliyor arkadaşlar. Oğlum ha. Tut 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 tut. Ha kızım, ha kızım, ha kızım, ha kızım. Yani şöyle bir hareket görse, hani bir hareket eden bir şey görse fırlayacak. Hul hul hul. Vallahi arkadaşlar o kurtun kafatasını nerede buluruz bilmiyorum ama buralarda yakın bir civarlarda görükmüyor. Köpek bu tarafa doğru geldiğine göre o neyse bu tarafa doğru götürmüş olabilir, sürüklemiş olabilir. Ama kafatasını biz onun alacaktım. Çürümesini bekliyordum. Ama galiba bize bırakmamışlar. Çünkü arkadaşlar hiç yani ne bacağı ne bir şey, hiçbir şey yok. Yani bakın tam buradaydı. Tam bu bölgedeydi. Tüyleri var ama kesinlikle sanki birisi hüsü hüsü götürmüş gibi hiçbir şey yok. Köpekler o tarafa doğru gittiğine göre bakın. Paşa hala orada arkadaşlar, uzakta. O tarafa doğru gittiğine göre o tarafa deriye götürmüş olabilirler. Bilmiyorum tilki milki yer mi arkadaşlar? İşte. Fotokapanı kurmadım çünkü başına bir şey gelmiyor diye. Çakallar da götürmüş olabilir arkadaşlar. Bayağı da bir gelmedi aslında, çürüdüydü arkadaşlar bayağı. Hiçbir şey gelmediydi. Ve bir hafta neredeyse durdu burada. İlginç. Götürmüş bir şey. Onun dişlerini falan istemişlerdi birkaç kişi. Gönderecektim ama yalan oldu. Tabi dişlerini yiyecek hali yok. Aransa o derelerde falan bulunur arkadaşlar ama onu arayamam şimdi. Zaten ölmüşüm. Müsait bir günde yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar leş olmasını bekliyorum. Şöyle bir şey ölse hemen oraya fotokapanımı kuracağım.
Bakalım güzel görüntüler elde edebiliriz. Her neyse. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sevmişsiniz arkadaşlar. Bu ara birkaç gündür aksiyondan uzak kaldık. Ama sabredin. Her şey güzel olacak. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.